Yasa Dışı Düzen yan göreviyle devam ediyoruz arkadaşlar. Kehjistan Caldeum'dayım. Geciken adalet görevini tamamladığınızda bunu otomatik olarak alıyorsunuz. Bu dördüncü görev oluyor. Yasa Dışı Düzen görevi. Geciken Adalet kanalımızda mevcut. Onu tamamladıktan sonra şu merkeze doğru gidelim. Burada Edgar'la bir görüşme yapalım. Caldeum pazarında Edgar ile buluş.
I'm not ready yet.
Hadi be. Atla atla. Yine uğraşamam. Göreve gidiyorum. Yan görev kaydını yapıyorum. Lütfen bana ilişmeyin. Neredesin?
I need time to do that.
Edgar. Edgar. Tam da üstüne şey koymuşum. Burada Edgar'ı bulabilirsiniz. Buradan başladık. Buraya geldik.
Osric and his crew are garrisoned near the main square. As much as I'd prefer subterfuge, in this case the fastest way in is through the front gates.
Dalarız hacı, sıkıntı yapma.
We'll meet some resistance, but we should be able to handle them. Keep moving and don't let them crowd us into a corner. I've got your back.
Sen gelmesen de olur da işte. Gel bakalım. Burada bir sığınak var belli. Bak öyle koşarak gelirsin zaten anca.
Mustard and Kyovashad patrol everyone in Caldeum and join the triumph totem.
Geldik mi?
This is the place. Let's finish this business.
Bunları indirince giriş açılıyor otomatik. <coughs> Ornik'in garnizonu. Buraya geldiğinizde konuma zaten şöyle zindan gibi gösteriyor. Adamları temizledikten sonra tabii ki. Osric çık dışarı.
Stand down, brothers. Edgar has returned to us.
Ne demek?
Hello again, Edgar. I hope the lessons in faith I arranged for you were instructive.
You are nothing but a common thug, Osric. You call me a heretic, but it is you who has forsaken your vows and defiled your holy office.
So, you will not repent and beg my forgiveness. Very well. I'll send you to hell, and you can beg Mephisto for mercy.
Mephisto'dan merhamet dilersin artık. Dilersin.
Arkadaş biriniz de
Light, hear my prayer. Take the souls of these men into your holy embrace. Show them there is good beyond this fallen world.
ben mi çok güçlendim? Dünya Akademisi üçte bile iyiymiş. Seninle mi konuşacağım? Heh.
I'm not sure how to thank you, my friend.
Bu arkadaşla konuşup görevi tamamlayabilirsiniz.
What will you do now?
Bu dördüncü görevde arkadaşlar.
I can't stop trying to make up for the deaths I've caused.
Bir tane daha verecek mi? Zannetmiyorum. Genelde üç ya da dört oluyor.
I thought I could just hide people outside the city for a while, wait for things to blow over. But now, I fear for Caldeum. I'm going to take some people to Gea Kul.
Gerek yok. Korkma.
Maybe get on a boat myself. Disappear for a while. Here, I want you to take my weapon. With Osric dead, it suddenly feels too heavy for me.
Oğlum verme, mızrak kullanmıyorum ben. Ver ya da ver ver satarız.
I think it will do more good with you.
Ne verdi? Görevi bu şekilde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Yasa dışı düzen görevi. Başka bir yan görevle devam edelim. Mızrağa bakalım. Kullanamayacağım ama. Yani. Başka bir yan görevle devam edelim arkadaşlar.